Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepinize hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Bu videoda gündemimizde Cuma'yı Cumartesiye bağlayan gece NBA'de oynanacak olan Boston Celtics Orlando Magic, New York Knicks, Minnesota Timberwolves karşılaşmaları. Bunun yanı sıra Cumartesi bülteninden Dijon, Le Portel, Nanterre, Le Mans karşılaşmaları. Yetti mi? Bence yetmez. Bir de futbol kombinesi oluşturmak gerekir. Beşiktaş, Samsunspor ve Premier Lig'den de Arsenal Aston Villa mücadelelerini de gündemimize alacağız. 6 maç 3 kupon yapacağız ama önce arkadaşlar katılda biz kazanmaya devam ediyoruz. Ocak ayı kasası yine güldürdü. Videonun altında bulunan katıl kutucuğundan üyelik edinen arkadaşlarımıza özel oluşturduğumuz Ocak ayı kasasının 17. kuponu kazandı. Şu ana kadar paylaşılan 17 kuponun 9'u kazandı, 8'i kaybetti. Kasamızda artı 600 birimin üzerinde bir miktarda kâra çıktı. Premium üyelerimize özel Telegram grubumuzda Asvel Alba Berlin ev sahibi 85.5 üst, Real Madrid Olympiakos ev sahibi 83.5 üst dedik. Taraftan kaçtık, takım üstlere yöneldik ve Ocak ayı kasasının 17. kuponuyla yine kazanma heyecanını yaşadık. Premium üyelik, platin üyelik ve altın üyelik paketlerimiz var. En ayrıcalıklı, en kapsamlı paketimiz premium üyeliğimiz. Orta sınıf üyeliğimiz, platin üyeliğimiz ve giriş seviyesinde de altın üyelik paketimiz var. Üyelik paketlerinin ayrıcalıklarını videonun altındaki katıl butonuna tıklayarak inceleyebilir ve dilerseniz oradan üyelik edinip ayrıcalıklara erişme fırsatına da sahip olabilirsiniz. Şimdi gündemimize geçme zamanı. Tam 6 maç var, yoğun bir gündem var. Basketbola, futbola doyacağımız bir cumartesi günü var önümüzde. Boston Celtics Orlando Magic karşılaşması ile başlayalım. Önce bir NBA maçlarını aradan çıkartalım, ardından günün tahminlerine değineceğiz tabii ki. TD Garden'daki bu mücadele 3'te başlıyor. Boston Celtics bu sezon NBA arenasında 40 maçta 28 galibiyet ve 12 mağlubiyet aldı. Doğu Konferansı'nda 2. sırada konumlanmış durumda. Orlando Magic ise 42 maçta 23 kez kazandı, 19 kez sahadan mağlubiyetle ayrılan taraf oldu. Boston Celtics iç sahada 21 maçta 14 galibiyet 7 mağlubiyet. Orlando Magic ise deplasmanda 21 maçta 9 galibiyet ve 12 mağlubiyet almış durumda. Şimdi Boston Celtics'in karnesine baktık. Boston son maçlarda inişli çıkışlı beklentilerin altında bir performans sergiliyor ama toparlayacaklardır.
Oklahoma'ya ve Sacramento'ya kaybettiler. Son olarak da Toronto Raptors karşısında da beklenmedik bir mağlubiyet aldılar. Toparlanmaları adına önlerinde uygun bir iç saha fikstürü var. Orlando Magic ve Atlanta Hawks onların diş geçirebileceği, rahatlıkla yenebileceği takımlar. Orlando'nun zaten eksikleri aşikar. Ben bu karşılaşmada Boston Celtics tarafında yer alacağım. Şöyle bir bakalım. Çift taneli bir fark bekliyorum. Evet. 9.5 handikaptan maç sonucu bir tercihi ön planda. New York Knicks, Minnesota Timberwolves, Madison Square Garden'daki bu mücadele 3.30'da başlıyor. New York Knicks bu sezon NBA'de 42 maçta 27 galibiyet ve 15 mağlubiyet aldı. Doğu'da 3. sırada konumlanmış durumda. Minnesota Timberwolves ise 40 maç sonunda 21 galibiyet 19 mağlubiyetle Batı Konferansı'nda 8. sırada günü açıyor. New York iç sahada 20 maçta 13, Minnesota deplasmanda 21 maçta 11 galibiyet aldı. Karl Anthony Towns eski takımına karşı sahaya bir kez daha çıkacak. Minnesota Timberwolves son olarak Golden State Warriors'a kaybetmişti. Son 3 maçlarında 2 mağlubiyet aldılar. Sadece zayıf Washington Wizards'ı mağlup edebildiler ve o 3 maçlık galibiyet serilerinin olduğu iyi süreçte sona ermiş gibi görünüyor. Şimdi New York'la, Cleveland'la, Memphis'le oynayacaklar. Üst sıraları mücadele eden takımlarla peş peşe oynayacaklar. İşleri biraz zorlaşacak. New York Knicks cephesinden bakacak olursak onlar da son dönemde yine inişli çıkışlı bir gidişatta ama son olarak Philadelphia 76ers karşısında deplasmanda 119-125 ile kazanarak biraz özgüven tazelediler. Ritimlerini bulma noktasında çaba gösterdiler diyebiliriz. Bu mücadelede New York uzatmaya giden karşılaşmayı 125 sayı ile tamamlarken Jalen Brunson 38 sayı atmıştı. Ve bunun yanı sıra Karl Anthony Towns'un yokluğunda Mikal Bridges 23 sayıyla oynadı. Josh Hart 10 sayı, 17 rebound, 12 asistle triple double yaptı. Az daha top çalmada da çift hanelere ulaşacaktı. 4'te top çaldı. Enfes performanslar gerçekten. Ben bu maçta New York Knicks'in ev sahibi avantajı ile kazanacağını düşünüyorum. New York tarafındayım. Şöyle bir bakalım oranlara, handikaplara. Maç sonucu birinin oranı gayet güzel. Towns'un yokluğunda 1.42 gayet güzel yine de. Maç sonucu bir denenebilir. Evet, NBA kombinimizi şu şekilde oluşturduk. Boston Celtics Orlando Magic maçına 9.5 handikaptan maç sonucu 1, New York Knicks Minnesota Timberwolves karşılaşmasına düz bir şekilde maç sonucu 1 dedik. Arkadaşlar, yüksek güvenli NBA kuponlarımız ve daha fazlası katılda sizleri beklemekte. Hemen videonun altındaki abone ol butonunun yanındaki katıl kutucuğuna tıklayıp üyelik paketlerini inceleyebilir ve uygun gördüğünüz üyeliği edinebilirsiniz. Hem bana destek olmuş olursunuz hem de ayrıcalıklardan faydalanma fırsatına erişirsiniz.
Evet, gündemimize futbol karşılaşmaları ile devam edelim. Günün futbol maçlarına bakalım, ardından basketbol gündeminde konuşacağız. Birer dakika değineceğim günün maçlarına, hızlı hızlı sizleri sıkmadan videoyu noktalamayı planlıyorum. Beşiktaş Samsunspor'u Tüpraş Stadyumunda konuk edecek. Beşiktaş'ta Ole Gunnar Solskjaer sesleri var. Yani teknik direktörlük koltuğunda Solskjaer ne kadar başarılı olur Beşiktaş'ta bilmiyoruz. Manchester United kariyeri evet futbolculuk döneminde de ortada ama teknik direktörlük döneminde de zaman zaman aldığı başarısız sonuçlar ortada. Beşiktaş çıkış peşinde. Geçtiğimiz hafta Bodrum karşısında aslında 2-0'ı bulmalarına rağmen zorlanarak kazanmışlardı. Bodrum son dönemde Beşiktaş'a evinde biraz stresli anlar yaşatmayı bilmişti. Samsunspor da ligin gözde takımlarından bu sezon 3. sıradalar. Her ne kadar zorluklarla boğuşsalar da mali olarak buna rağmen eldeki kadroyla iyi işler başarıp 3. sıraya kadar yerleşmiş durumdalar ama burada çok kalabilirler mi derseniz ben burada çok kalabileceklerini düşünmüyorum. Evet, maçın favorisi Beşiktaş ama ben gole yöneleceğim. Yani 1.90'dan Beşiktaş alınabilir. Sonuçta bir büyük takım ve büyük takım reaksiyonu böyle maçlarda gereklidir. 1.90 gayet güzel oran ama ben üste yöneleceğim. Beşiktaş'ın gol de yiyeceğini düşünüyorum. 2.5 gol üst denenebilir. Arsenal Aston Villa 20.30'da başlayacak Emirates'teki bu mücadele. Maçın hakemi Chris Kavanagh ve VAR'da ise John Brooks var. Açık bir hava bekleniyor maç saatinde Emirates çevresinde. Arsenal 21 maçta 12 galibiyet 7 beraberlikle 43 puanda. Liverpool Nottingham Forest karşısında bir kez daha berabere kaldı. Arsenal bir kez daha umutlandı, acabaya geldi Tottenham karşısında 1-0 geri düştükleri maçı kazanınca. Şu anda 4 puanlık bir fark var. Liverpool'un bir maç eksiği var. Yani olası olarak muhtemel 7 puanı öngörüyor olabiliriz maç eşitliği senaryosunda. Fakat 7 puanda Arsenal'ın, yani şu ana kadarki senaryo için Liverpool'un oynadığı futbol, Arsenal'ın oynadığı futbol, aldığı sonuçlar için 7 puan da bence Arsenal için gayet istenilecek bir sonuç yani. Daha fazlası olmalıydı. Liverpool Premier Lig'de bir şekilde şampiyonluğa koşacaktır erkenden diye düşünüyorum. Çok fazla hata yapmayacaklarını düşünüyorum. Aston Villa da ligin güçlü takımlarından birisi ama çok gol atıyorlar. Kalelerinde de çok gol görüyorlar. 21 maçta tam 32 gol yediler. Bu karşılaşmada da kalelerini gole kapatmakta epey zorlanırlar. Özellikle korner organizasyonları Arsenal'ın çok dikkat çekiyor. 2.5 üst 1.59 yine gayet güzel denenebilir. Beşiktaş Samsunspor 2.5 üst, Arsenal Aston Villa 2.5 üst tercihlerinden bir gol sever kupon oluşturduk. Şimdi Fransa Basketbol Ligi'ne geçelim, hızlı hızlı gündemi yorumlamaya devam edelim. 22.30'da Dijon Le Portel'i konuk ediyor. Dijon 15 maçta 6 galibiyet 9 mağlubiyetle bu sezon beklentilerin fazlasıyla altında kaldı ama çıkışa geçeceklerdir. Le Portel ise 15 maçta 4 galibiyet 11 mağlubiyette. İki takımın özellikle kısa rotasyonlarının kalitesi arasında ciddi bir fark var.
Dijon son iki maçını da kazanıp biraz vites yükseltmişken, Asvel karşısında da galip gelmişken Le Portel'e de takılmayacaktır. Birden 1 1.34'lük oranıyla denenebilir. Nanterre Le Mans'la karşılaşıyor. 22.30'da başlayacak bu mücadele. Le Mans bu sezon 15 maçta 9 galibiyet 6 mağlubiyet alırken Nanterre 6 kez kazandı, 9 kez kaybetti. Evinde özellikle yüksek tempolu oynayan bir Nanterre var ama çok da formda bir Le Mans'dan bahsediyoruz. Le Mans takımı Fransa Ligi'nde çıktığı son 4 maçı kazandı. Bunun yanı sıra kupada da yine Union Tours karşısında bu süreçte kazanarak 5 maçlık bir galibiyet serisi oluşturdu. Ben bu maçta yüksek skor, yüksek tempo diyorum. Evet, baremler de yüksek ama 100, 66.5'tan üst tercihi denenebilir. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde, yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.